Arkadaşlar bugün fake futbol oynuyoruz. İsmi öyle değil. Hadi başlayalım. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Başla başla başla, oh yeah. Turkish, Turkish, Turkish. Turkish gelsin. Şimdi bu gelsin. Avustralya, Avustralya. Gel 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 gel. Oh yeah. Ve Spider geçtik. Spider geçtik. Hadi hadi. Rovaşa da çekti adam ya. Lan ses gitti. What? Heh. Ses gitti sandım ya. Eee oyunda sıkıntı var. Normalde yok. Lan oğlum kaç kişi bana saldırıyor ya. Ha, tuttuk adamsın be. Öyle bir atacağım ki. Uy. Tadır Samet'te sanırım. Topu ver, topu ver. Oğlum ben topu kapayım da siz öyle görün. Hop. Hadi bakalım geliyor. Lan top aldılar. Şut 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 hadi. Ya aldılar be. Tamamdır. Tamamdır. Şöyle hoppa at bakalım. Gol! Gol gol gol. Gol aslında gol attım size. Es. Bakın şu topun güzelliğine bakın. Tamam biraz vakit kazandırıyorum. Çünkü sümüm geldi. Gol atarlarsa da atsınlar lan. Aç. Faul mi yaptık? Evet faul yaptık. Uy, güzel attı adam. Adam güzel attı. Yuh kimse yok. Kimse yok. What? Kaleci olmasa boş kaleye gol atarım ya. O kaleci yok. Kaleci olmasa keşke. Lan lan bırak bırakın. Ne yaptım? He devre arası. Başlayalım. Dur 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 dur. Biz ne yapmıştık en son lan? Gol mü atmıştık? Ha devreler değişmişti. Unuttum. Lan bırak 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 bırak.
Hop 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 hop. Torun. Lan oğlum izin vermediler. Evet. Lan bırakın. Sinirlendim şu an ya. Lan oğlum faul olursa da olsunlar. Nereye atıyor? Nereye atıyor ya? Nereye atıyor? Nereye atıyor? Nereye atıyorsunuz abi ya? Lan oğlum lan oğlum. Dur dur dur. Şuradan çık, şuradan çık abi. Ne oluyor acaba? Burada bakıyor ya, bir şey yapamam. Uy adamsın be. Hadi bakalım, aldık şimdi topu, topu aldık, topu aldık, topu aldık. Hop, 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 hop. Tüh, tüh. Kalenin içine girdik. Kalenin içine girdik. Şöyle bak, şöyle bak. Bak adam eliyle savuşturdu. Biz kalenin içine girip gol, gol attık. Alalım bakalım. Boş kaleye gol. Bir de boş kaleye golmüş. Bir daha aldık, bir daha aldık. Sorun yok, sorun yok. Böyle giderse istediğimiz kadar tutabiliriz. Şu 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 şu. Yok bir şey. Ha, maç bitti. Tekrar mı yapsak? Tekrar yapalım. Tamam, spoiler bitti. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Başla. dört sıfır ağlattık şu an. Lan oğlum nereye gidiyorsunuz? Hoppa hop su. Güzel güzel güzel. Doldu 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 doldu. Oyun doldu oyun doldu. Bu arada şu keltoşa ikide bir şey yapıyorum. Beşlik yediriyorum. Ve gol. Aslansın be Davut. Bak şuraya, bak şuraya. Bak böyle yaptım. Hoppa. <laughs> Dur bakalım, dur bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Hop lan oğlum.
Uy. Bak bak bir de topa şey yapıyor. Topa küfür ediyor şu an. Bak bak bak. Twerk çekti la. Bak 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 bak. Kaleciye bak, kaleciye bak. Tuttu orada. Tamam. Dur. Görmüşsünüzdür. Kal Topa şey yapıyor ya. Topa küfür ediyor. E o kadar beceriksiz kaleci olursa küfür etmeyeceksin. Beceriksiz kaleci. Hoppa. Lan oğlum gol olursa. What? Çık şuradan. Çok hızlı at. Hop, bakalım kime gidiyor. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ve gol değil. Bizim kaleci çok güzel tutuyor. Yuh ya. Oy iki kere aldım. Oy. Bak. Dur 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 dur. Eee devre arası. Oğlum bir daha mı dört sıfır yapacağız? Kapat şurayı ya. Kapat ya. Spoiler mı vermek istiyorsunuz abi ya? Aldık. Dur. Şu an bu bizim yok. Dur. Eh tamam. Lan oğlum. Almasana topu bizden. Hop. Çok güzel aldık. Hop. Şu. Hop tamam. Hop hop hop. Ve gol. Lan! Goldü. Goldü. Ama neyse. Başarılı kilidi açıldı. Tamam. Bak gol oldu. Penaltıya geçti. Dur ne oldu ki orada abi? Gol oldu, penaltıya geçti. What? What? Ne olduğunu hiç anlamadım şu an. Lan oğlum bizim bizim karakter nerede? Be tuttu yine. Samet. Lan Samet alamadı. Tolcuy. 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 Lan oğlum. Aa, aldık. <laughs> Hop şuradan. Lan. Ne oluyor?
Lan al şu topu. Al şu topu uzun at. Hop. Leo, Leo şut at. Tamamdır. Şutla pas. Lan ben senin tutacağın şeye ya. Lan oğlum. Ya bizimkiler de. Yok bir şey ve maç bitti. Arkadaşlar bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.